Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Yunus Suresi altmış bir. Senin içinde olduğun herhangi bir durum. Yani oturuyor, kalkıyor olabilir, yandırıyor olabilir. Onun hakkında Kur'an'dan okuduğun herhangi bir şey, şu an olduğu gibi. Ve sizin işlediğiniz herhangi bir iş yoktur ki, çay içmek, konuşmak, ne olursa olsun. Durum değerlendirmesi, Facebook'a girmesi, arkadaşlarına ders çalışması, imtihana girmesi, lokantada yemek yemesi, eğlenmesi, dans etmesi, ne varsa. Herhangi bir iş yoktur ki ona iyice daldığınızda biz sizin üzerinizde şahitler durmuş olmayalım. Ben o anda sizi takip ediyorum diyor Allah. Her yönden. Konuşmalarınızı dinliyorum, sizi de görüyorum diyor Allah. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca, zerre atom ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta saklı kalmaz. Hepsinden haberdarım diyor Allah. Çünkü kendi yaratıyor. Bunun daha küçüğü de, yani kuark var atomdan daha küçük, fotonlar var, daha küçüğü de. Bunun daha küçüğü de, daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta yazılı olmasın. Kuarka varıncaya kadar benim bilgimde ve kader kitabında yazılıdır diyor Allah. Hepsi. Tamamını biliyorum diyor Allah. altmış ikinci ayet, şeytandan Allah'a sığınırım. Haberiniz olsun, size bildiriyorum diyor Allah. Allah'ın velileri, yani Allah'ın koruduğu iyi insanlar. Onlar için korku yoktur. Dünyada da korku yok, ahirette de korku yok. Bir tek Allah'tan korkuyorlar. Mahzun da olmayacaklardır. Yani üzüntü, azap, sıkıntı çekmeyecekler diyor Allah. bin dokuz yüz doksan üç tane veriyor ebcedi. Onlar iman edenler ve Allah'tan sakınanlardır. İman ediyor ve helale harama dikkat ediyor. İslam'a, Kur'an'a uygun hareket ediyor. Müjde dünya hayatında ve ahirette onlarındır. Dünya hayatında müjde nedir? İslam'ın dünyaya hakimiyeti. İsa Mesih'in gelişi, Mehdi'nin çıkışı. Mehdi'yle müjdelenin diyor değil mi Cenab-ı Allah? E, tamam. Müjde dünya hayatında ve ahirette onlarındır. Peygamberimizin hadisi ama peygamberimize vahiy ile geliyor bilgi zaten. Allah'ın sözleri için değişiklik yoktur. Mehdi çıkacak dedi mi çıkar. İsa inecek dedi mi iner. Dünya hakim olacak dedi mi olur. Değişiklik yoktur diyor. Nur suresinin elli beşinci ayetinde zaten açıkça dünya hakimiyetinin olacağını söylüyor Allah. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Demek ki Müslümanların gerçek kurtuluş ne? İttihat İslam. Arkasından da mutluluk diyor. E, her yere sevgi, barış hakim olduğumuz mutluluk niye olmasın? Oluyor işte. Mutlu oluyoruz. Allah'ın rızasını kazanmaya çalıştığımızda mutlu oluyoruz. Onların seni, sözleri seni üzmesin. Dangala olur, iti olur, kopu olur, çakal olur. Abuk subuk konuşur. Muhalif sözler eder, iftira eder, hakaret eder, oyun oynar, zırvalar. Üzüldün mü ne yapmış olursun? Harama girmiş olursun. Allah ne diyor? Onların sözleri seni üzmesin. Tavsiye değil yani Muhkem hüküm. Üzmesin. Ne demek? Namaz kılın. Mesela şarap içmeyin. Bunun gibi muhkem hüküm. Onların sözleri seni üzmesin. Üzüntü haram. Ben üzüle üzüle diyor perişan oldum sabahlara kadar. İşte kafamı duvarlara vurdum falan. Harama girersin. Üzüntü kadere savaştır. Haşa, Allah'a karşı mücadeledir. Niye üzülüyorsun? Hepsinde hayır var. Şüphesiz diyor Allah, izzet ve gücün tümü Allah'ındır. Mesela izzeti nefsime dokundu diyor. Allah'tır sadece. Bütün izzet Allah'a aittir. Ve güç, ben diyor çok güçlüyüm diyor. Sen değilsin güçlü olan, Allah'tır. Allah verir gücü. Gücün tümü Allah'ındır ve o işitendir, bilendir. Şu konuşmamızda da şu an duyuyor Allah. Bilendir. Bize konuşturan da Allah. Hepsini ben bilirim diyor Allah. Haberiniz olsun diyor Allah, bak bir daha söylüyor. Haberiniz olsun. Şüphesiz diyor Allah. O çok önemlidir Allah'ın Kur'an'da ya. Şüphesiz. Hiç şüphe etmeyin. Göklerde kim var? Kim var? İsa Mesih var. İdi, geldi o da zaten inşallah. İnşallah. Ve melekler var. Cinler var. Yerde kim var? O da Mehdi. Yerde olan da Mehdi ve talebeleri ve İnşallah. Müslümanlar ve bütün insanlar. Tüm Allah'ındır. Ne Mehdi'nin gücü var ne İsa'nın gücü var. Tüm güç Allah'ın. Allah'tan başkasına tapanlar bile şirk koştukları varlıklara ve güçlere gerçekte uymazlar diyor Allah. Hiçbiri uymaz diyor. Onlar yalnızca zanna uyarlar ve onlar ancak zan ve tahminde bulunarak yalan söylemektedirler. Yani hurafelerle yobazlık yapıp, üçkağıtçılık yapıp, sahtekarlık yapıyorlar diyor Allah. Zan ne demek? Kur'an, Kur'an'a ait olmayan uydurma hüküm. Tahminen konuşuyor adam, zan ve tahminen konuşuyor. Bak ne diyor Allah? Onlar yalnızca bir zanna uyarlar ve onlar ancak zan ve tahminde bulunarak yalan söylemektedirler. Yobazların genel özelliği, ana özelliğidir. Yalancı olmak. Uydurur. Kudurmuş gibi yalan söyler gece gündüz. O dinlenmeniz için geceyi. Demek ki gece yatmak iyi. Hakikaten de güzel oluyor gece. <laughs> Ama gece biz sürekli faaliyet halindeyiz. Çünkü gece çok az uyurum ben. Çok nadirdir. Geceler sabaha kadar benimdir. İnşallah. İnşallah. Gündüz de öyle. Mesela bazen yirmi dört saat uyumadığım oluyor. Ama evvelallah. İnşallah. Gündüzü de aydınlatıcı, mübsir olarak sizin için yaratmıştır. Ama gece dinlenmek iyidir. Yani onu yapmak lazım. Biz zaruri olduğu için gece şey yapıyoruz. Mecbur olduğumuz için. Çünkü vakit yok. Çok dar vakit. Şüphesiz işiten bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır.